Şu an sahibinden de satılık şey var mı Amerikan arabası? Mesela var mı Mustang? Dur bakayım. Mustang. Klasik araçlar. Abi bu ne ya? Bu kasayı da çok seviyorum. Şu neydi o 1700'lük olan? Çok pahalı ya. Bu ne abi? Ne olmuş oğlum fiyatlara? Hani en ucuzunu bakayım diyorsun. Amerika'dan getir. Oldu oğlum. Kötü bu ya. <laughs> 2 milyon. Oha, plakaya bak. Plaka çok iyi değil mi oğlum? Direkt GT 500. <laughs> Vitese bak, levye gibi harbiden vitese bak amına koyayım.
Geçenki mızrak çocuk var ya, 12 gibi bak. Ben başka yayına gidiyorum abi. Yok abi yani 74 Mustang falan da alınmaz. Yok abi yok. Hayallerim alınmaz yani, anladın mı? Paran olsa da alınmaz. Almam yani. Hani şu cebimde şu parayı koyup ortaya alabileceğim bir durum olsa almam. Ya Impala Mimpala tamam oğlum, bir sürü Amerikan arabası var da geç, onun sonu yok. Impala ucuzdur oğlum. Impala taş çatlasın. Bunlar böyleyse aşağı yukarı 200 bin lira. Oğlum benim çocukluğumda dolmuşlardı bunlar ya. Değildi tabii. Buna böyle 50'li 60'lı yaşlarındayken binersin, hani böyle gar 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 yürürsün. Tatlı tatlı hafta sonu çıkartırsın bu arabayı. Bak. Direksiz Impala, hesaplı kaçırmayın. Abi araba yok. Aha buldum buldum. Şu araba 79.000 TL. Anlamak lazım bir de, böyle hiç anlamadan ben selamünaleyküm bir tane araba alacağım onu toparlayacağım demekle olmuyor. <laughs> Kazı kazan gibi alıyorsun arabayı, çalışma ihtimalim var. Camaro 69. Kaç paradır tahmin et. Varsa o da. Oğlum ben klasiklere bakıyorum arkadaşlar.
Bak bak. Şşş. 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 Sir All. 39. ayını yenilemiş kardeşim, teşekkür ederim. Şimdi bu arabayı alıyorsan böyle slim fit bir takımın olacak. James Bond gibi takılacaksın. Jilet gibi. Bu olmaz. Şuna bakalım. Sığmayabilirim bu arada. 1 milyon 720 bin. Bir de yurt dışında bakacağım. Amerika'da. Belki getirtiriz lan. Ben buradan almıştım arabayı işte. Oğlum 46 bin dolar diyor la. Evet, sizin arayüzü böyle arkadaşlar. Buradan giriyorsun. Açıyorsun şeyi. Siteyi. Arıyorsun adamı. Diyorsun ki selamun aleyküm kardeşim. 38 bin dolar. İki katta şey koy. 600 bin liraya gelir.
Ya Amerika'ya göre gene pahalı oğlum. Yani ucuz değil. Bak bunlar 44 bin dolar falan yani. Bunlar ucuz. Ama klasiğe girip de işte yapılıysa tabii gümrük vergisi var. Ben 2000 dolar 2500 dolar almıştım. O zamanın parasıyla 80 bin liraya falan ben arabayı getirebiliyordum. 75 bin dolar. Böyle arabalar var. Topluyorum kardeş diyor. Yapıyorum diyor. Wanted Camaro, Porsche, Mazda, Mustang, All Classic Cars. Neyse arkadaşlar tamam hadi. Konu kapanmıştır ya. Moralim bozuldu amına koyayım. Thief Simulator'a girip belki soyacağım ya. <laughs> Allah herkes soyacağım. Moralim bozuldu ya. Vallahi oyuna giresim gelmedi. YouTube'da bari zengin şey, para basan kimler var ya? Kimdi o? Etrafa sıkıyorlar mıkıyorlar.